Geldik.
Sushi.
Şimdi Kore yemekleri yemeye geldik.
Hadi konuşamam.
Bakalım ilk kez nasıl bir deneyim olacak bizim için.
Konuşamam.
Çok merak ediyoruz. Şöyle gösterelim. Hadi bakalım Ceylin. Bu taraf.
Sarı bir tek mi alsam, mavi bir tek mi alsam? Sarı. Ana, ta aa. Hayır olmaz.
Ceylin ilk defa sushi yiyecek. Bakalım tadı nasıl?
Bir dakika, nasıl oluyor?
Eğilerek de düşüreceksin. <laughs> Şimdi önce çubukları tutma çabasında.
Hı. Biraz daha tutar. Ceylin. Anne dipten bak. Bir dakika.
Önce çabuk tutma savaşı veriyoruz şimdi.
Hı.
Aferin.
Hmm.
Nasıl? Gerçekten mi?
Beğendin mi kız?
Hı.
Beğendi bak kızım.
Allah Allah.
Hmm.
<laughs> Güzel gerçekten.
Şu an dünyanın en güzel, en havalı yemeğini yiyorum. Bir dakika. Aldım.
Düşürecek kızım. Dikkat et Didem. Düşürme sakın.
Ha, boğulacak.
Kızım düşürme dikkat edemeden abi.
Güzel mi?
İçi çıktı.
Taşınılmasın var ya.
Hadi.
Çubuk tutmayı öğrendi kız.
Hmm.
<laughs>
Ben buna bayıldım.
Hangisine? Gerçekten mi?
Hala mı çekiyor?
Tamam, afiyet olsun.
Ağzıma
Ceylin tabağı silip süpürdün. Çok mu güzel?
Yap. Hmm. Anne bir ucundan sen şuna bansana, kendin de ye ama. Güzelse ben de yiyeceğim.
Beğenmeyeceksin onu. Banma bence. Ben beğenmedim.
Bandın mı?
Evet. Çok az ban bakalım. Biraz tadına bak yine, bir şey olmaz.
Bir dakika. Ya işte aklıma geleni yaptım.
Nasıldı?
Ne güzel.
Dur fokus buradayım da.